Sevgili izleyenler, Gökkuşağı programımız tüm hızıyla devam ediyor. Almanya'nın Lindau şehrindeyiz ve bir konser esnasındayız. Konser öncesindeyiz. Sevgili sanatçımız Orhan Ölmez'le beraberiz. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Öncelikle hoş geldiniz Almanya Lindau'ya.
Hoş bulduk. Sizleri gördük, çok da iyi olduk.
Teşekkür ediyoruz. Neler düşünüyorsunuz konserle alakalı, kısa bir söyleşinizi alalım.
Türkiye'de birçok konsere çıkıyoruz ama buraların tadı çok biraz daha farklı oluyor tabii ki haliyle. Biraz daha artık hasret duygusundan mı, bir özlem duygusundan mı bilmiyorum ama insanların gözlerindeki bakış daha farklı oluyor. Bir de bende şöyle aşılamamış bir durum var. Her konser öncesi çok heyecanlanırım. Ama o amatör bakış açısını da seviyorum açıkçası. Genelde böyle söyleşileri de o yüzden konser sonrasına bırakmayı tercih ediyorum ama bugün iyi oldu. Konserden sonra vaktimiz olmayabilir diye düşündük. Hem izleyenlerimize de ben de bir şeyler anlatmış oldum sayenizde. Heyecanlıyız. Bakalım inşallah güzel bir konser atlatacağız.
Canlı mı söyleyeceksiniz efendim?
Tabii tamamen canlı söylüyorum. Ben zaten konserlerimizde özellikle gerek Türkiye'de gerek yurt dışında çok fazla o playback konser durumunu çok Evet, çok tercih etmiyorum.
tercih etmiyorsunuz.
Genelde canlı canlı, biraz da doğaçlama. O andaki ortama göre de hareket edebilecek kudret elimizde olsun istiyorum. Her an şarkıyı değiştirmek, her an başka şeyler yapabilmek, gerek eğlenebilmek, gerek bazen duygulanabilmek istediğim için hep canlı tercih ediyorum. Belki bilenler vardır izleyenlerimizden, izleyenlerimiz mutlaka biliyorlardır da half playback dedikleri bir durum vardır. Belli şarkıların altyapıları var ama onun üzerine gitarımızla, bağlamamızla ve sesimizle canlı olarak eşlik ettiğimiz bir tür bizim yaptığımız. Bugün de öyle olacak umarım.
Peki albümünüzle alakalı bilgi verir misiniz?
Aslında güzel, bu soruyu sorduğunuza sevindim çünkü izleyenlerimizle paylaşmak istediğim ve çok heyecanlı olduğum bir şey var. Bunu da herhalde ilk defa size söylüyorum. Buradan şunun müjdesini, en azından kendi adıma bir müjdedir bu. 20 türkülük bir albüm önümüzdeki günlerde yılbaşına yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama yetişmezse de affola. Ama çok kısa bir süre içerisinde 20, en az 18-20 türkülük bir albümle tekrar insanlara merhaba demeye hazırlanıyoruz. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum şu söyleşi için. Bizi insanlarla buluşturduğunuz için teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar.
Biz de teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. Size kolay gelsin.
Sağ olun.
İnşallah katılım şu an çok güzel. İnşallah herkes eğlenmesini bilir. Eğlenir, çok güzel eğlenir. İnşallah bu güzel geceyi güzel eğlenerek güzel kapatırız buradan.
Ben Orient Lake Night düzenliyorum. Türk eğlencesi Lindau'da.
2014 yılına hep beraber girmeyi diliyoruz ve Ayhan Akçay olarak DJ'miz var.
Yılbaşı eğlencesi mi düzenliyorsunuz?
Evet, Orient Late Night adına Dom Lindau'da yılbaşı eğlencesi düzenliyoruz.
Peki Türkler arasında mı?
Türkler arasında tabii her vatandaşımız davetlidir.
Bu işletmeyi yürüten arkadaşlarımızla beraberiz. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyalım.
Ben Levent Bas. Bu kulübün yönetmeniyim. 2005'ten beri bu kulübü yönetiyoruz.
Peki Levent Bey, nasıl geçiyor konser?
Süper. Orhan arkadaşımız süper sahne yarattı burada. Herkes eğleniyor. Süperiz. Memnunuz.
Yeniden dünyaya gelseniz ne olmak istersiniz?
Yine kendim olmak isterdim.
Hayalinizde ne var? Hayalinizde ne var?
Hiçbir hayalim yok aslında.
Hiçbir hayal.
Hayatımdan memnunum. Yine aynı hayatım olsun isterdim.
Peki konseri nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel ama çok kalabalık.
Merhaba.
Merhaba.
Peki konseri nasıl buluyorsunuz?
Süper.
Eğleniyor musunuz?
Çok.
Hayalinizde ne var?
Hayalimde yine kadın olmak, anne olmak.
Gerçekten süper. Gerçekten.
Süper.
İnsanlar çok güzel, güzel gidiyor yani. Evet.
Peki iyi eğlenceler diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Abi mükemmel, mükemmel. Sırf eğlence için Viyana'dan geldim.
Viyana'dan.
Viyana'dan geldim.
Kaç kilometre?
630.
Senden önce de yaşıyordum, senden sonra da yaşarım. Tek başıma savaşırım. Ben zaten hep savaşırım, senden sonra da savaşırım. Hiç düşünme hayatımda, elbet bir gün uzlaşırım. Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben seni seviyorum. Yüreğimde saklı kudretimle, hem ömürde hem ölümde ben seni seviyorum. Sen sevsen de sevmesen de, gönlüme gelmesen de ben seni seviyorum.